Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Ormanda 99 gece hayatta kalma oyununda geyik bu haftaki güncellememizde yaralandı. Hem boynuzu hem de bacağı kırılmış bir durumda base'imize yakın bir konumda yatmak durumundaydı. Geyiği yaralayan bir yarasa ya da bir ejderha olabilir. Ne olduğu şu an bilinmiyor ama ileriki güncellemelerde belli olacağını biliyoruz. Bunun farkındayız. Çünkü bize verilen ipuçlarında mağarada bir ayak izleri mevcut. Peki bu geyiği nasıl kurtaracağız? Şimdi hep beraber sizlerle birlikte geyiği kurtaralım. Az önce de klipte bildiğiniz üzere geyiğimiz yaralandı artık bilinmeyen bir canlı tarafından. Ve artık geyiği bir şekilde iyileştirmemiz gerekiyor. Bildiğimiz üzere geyiği iyileştirmek için şu iki tane bandaj lazım bunlara. 14 tane de morsel yani et lazım. Tavşan eti. Bir de şu tüyü koklatıyoruz. Tüy gibi olan şeyi. Bunu koklattıktan sonra geyiğimiz hareketleniyor. Hadi geyiği kurtarmaya başlayalım videomuzda. Sonrasında neler olacak izleyelim.
Geldim. Ben o yüzden şey yaptım. <clears throat> Boş ver onu bana alabilirsin. Buldum bandaj.
Gördüğünüz gibi şu anlık 7 tane morsel topladım. Hadi devam edelim. Evet, bir 7 morsel'ımız daha oldu ve geyiğimiz bağırıyor artık onu kurtaralım diye. Bir 7 morsel daha koyalım. Toplam 14 tane etimiz var şu an. Etimiz yeterli. Şimdi bandaj aramaya çıkalım. Bandaj lazım çünkü. Çocuğumuzu kurtardık. Bir tane good sack çıkardık. Çok güzel. Şöyle kendimize de et toplayalım. Şimdi bandaj aramaya devam edelim. Burada çıktı, çok iyi. Oo, yakın sandık buldum. Arasam bulamam. Buna iyi çıktı. Hala arıyoruz. Hala yok. Buldum. İkinci bandajımızı da bulduk arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş geyiğe gidiyoruz. Geyikçiğimizi kurtaralım artık. Pıtı pıtı gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi artık geyiğimizi kurtarmaya gidiyoruz. Öncelikle bandajlarımız elimizde. Heal yapıyoruz bacağına. Bir de boynuzuna bir kere heal basıyoruz. Sonrasında geyiğimiz ayaklanacak yavaştan zaten. Biz yemeklerimizi toplayalım. Şimdi yemek istiyor bizden. Gördüğünüz gibi doydu. Şimdi kurtlarını gönderecek. Bir sürü kurt gelecek etrafımıza.
Gördüğünüz gibi kurtları da avladık. Şimdi ise bizden bir adet o koklayınca tüyü isteyecek. Bakın tüyü de verdik ve koklamaya devam ediyor. Gelin geyiği takip edelim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bu gece kultistler gelecek arkadaşlar. Kultistler geldiğinde geyiği kurtardığım için geyik bizi koruyacak. Gelin izleyelim şu tepeden. Şuraya çıkalım. Bakın. Geyik geldi ve şu an kultistleri yok ediyor. Bizi koruyor kultistlerden. Kultistler geyikten kaçıyor gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde. Kultistlerden bizi korudu. Tüm kultistleri yok etti. Ama bunu geyik sanırım 2 defa tekrarlıyor. 2'den fazla kez yapmıyor. Şimdi gününüz olsun, sizlerle beraber geyiğin o yaratığı yok ettiği mağaraya gideceğiz. Geyiği yaralayan o kişinin kim olduğu bilinmeyen saklandığı mağaraya. Artık hangi varlıksa bilinmiyor. İleriki güncellemelerde göreceğiz ne olduğunu. Hadi gidelim. Bize dert olmasın. Gördüğünüz gibi mağara burası. Mağaranın girişinde de böyle tüyümsü şeyler var. Burada da ejderha mıdır artık yoksa yarasa mıdır bilmediğimiz şeyin ayak izleri var. Bu da demek oluyor ki bize ileriki güncellemelerde burada bir şey olacak. Aşağı doğru gidiyor ama aşağı biz inemiyoruz. İleriki güncellemelerde geleceğini düşünüyoruz. Burada da mağara açılınca içinden chest çıkıyor bu şekilde. Chest'i açalım. Açtık. Bir tane rifle verdik. Güzel. İşimize yarar. Geyiği iyileştirdikten sonra bu arada o tüyümsü şeyleri, tüy gibi olan şeyleri ateşe yakmak için kullanabiliyoruz. Bayağı da işe yarıyor bu arada. Bayağı da ateşi yakıyor. Yani ilk adımlar, ilk günler için bayağı iş görüyor bu ateş.
Gördüğünüz gibi 95'e kadar yükseltti. Şimdi ikinci çocuğa gidelim. Bakalım neredeymiş. İkinci çocuğu da kurtaralım. Gördüğünüz gibi ikinci çocuğu da aldık. Chest'imizi de açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Umarız işimize yarayan bir şey çıkar. Medkit çıktı, çok güzel. Bayağı işimize yarayacaktır. Buradan kendimize yemeğe et toplayalım. Yoksa açlık sorunu çekeriz. Yavaş yavaş ateşimize doğru gidelim. Gece geliyormuş. 30 saniye var. Böyle biberleri yiyerek daha hızlı gelebilirsiniz. Shift'e basmadan. Evet, çocuğumuz çıktı. Pıtı pıtı çadırını kurdu. Arkadaşlar daha fazla bu tarz içerikler görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoya beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, seviliyorsunuz. Herkese iyi günler. Bay bay.